Milattan sonra yüz seksen. Doğu Alplerin eteklerinde, bugün Viyana olarak bildiğimiz yerde Vindobona'da kemiklere işleyen bir soğuk. Tuna Nehri'nin donmuş yüzeyi şafağın ilk ışıklarıyla hafifçe parlıyor. Roma İmparatorluğu'nun en kuzey sınırındaki bu garnizon şehrinde tarihin akışını değiştirecek bir veda sahnesi yaşanıyor. Garnizon tetikte. onuncu Lejyon'un askerleri Germen kabilelerinin ani baskın ihtimaline karşı nöbette. Ama bugün farklı bir gerginlik var havada. Karargahın ahşap döşemeli odasından gelen haberler endişe verici. İmparator Marcus Aurelius son savaşını veriyor. İmparatorun bedeni on dokuz yıllık yönetimin, bitmeyen seferlerin ve amansız vebanın yorgunluğuyla bitkin düşmüş. Ama gözlerindeki ışık hala canlı. Zihni her zamanki gibi berrak. Dışarıda imparatorluğun dört bir yanından haberciler bekliyor. Britanya'dan Fırat'a, Ren Nehri'nden Nil'e kadar uzanan dev imparatorluk. Kurucularının hayal bile edemeyeceği bir büyüklüğe ulaşmış. Roma tarihinin en geniş sınırlarına ulaşmış. Ama bu genişlik aynı zamanda bir kırılganlık da getirmiş. Sınırlar sürekli baskı altında. Doğuda Partlar, kuzeyde Germen kabileleri. Marcus titrek eliyle yanındaki papirüs tomarını tutuyor. Son yirmi yılın düşünceleri, şüpheleri, kararları bu sayfalarda gizli. Bir imparatorun en samimi itirafları. Aslında bu notlar insanlık tarihinin en büyük sorularından birine verilmiş bir cevap. Mutlak güç gerçekten mutlak yozlaşma getirir mi? Roma'nın cevabı netti aslında. Nero koca şehri yakmış. Caligula atını senatör yapmış. Domitian paranoyasıyla binlerce insanı öldürmüştü. Sanki yazılı olmayan bir yasa vardı. Güç arttıkça erdem azalırdı. Ama Marcus bu yasayı kırdı. Hem de nasıl? Düşünün ki tek bir işaretinizle şehirler yakılabilir. Hazineler boşalabilir. Ordular harekete geçebilir. Hiçbir yasa, hiçbir güç sizi sınırlamıyor ve siz bu sınırsız gücü erdem için kullanıyorsunuz. Bir gün değil, bir ay değil, tam on dokuz yıl boyunca her gün istisnasız. Odadaki muhafızlar gözyaşlarını tutamıyor. Marcus son bir kez doğrulup pencereden dışarı, doğan güneşe bakıyor. Ağlamayın diyor sakin bir sesle. Güneş her sabah doğuyor, her akşam batıyor. Ben de görevimi yaptım ve şimdi gidiyorum. Peki nasıl başladı bu hikaye? Nasıl oldu da sıradan bir Roma aristokratı tarihin gördüğü en sıradışı imparatora dönüştü? Cevap aslında bir çocuğun felsefeyle tanışmasında gizli. Gelin biz de Marcus Aurelius'un çocukluğuna gidelim ve oradan da bir imparatorun doğuşuna şahit olalım birlikte.
Birlikte yükseliyoruz. Havakent.
Havakent bilimin yanında.
Milattan sonra yüz yirmi bir. Roma'nın altın çağı. Hadrian, imparatorluğu demir yumrukla değil akılla yönetiyor. Britanya'da dev bir duvar inşa ettiriyor. Yunan kültürünü canlandırıyor. Bilimi ve felsefeyi destekliyor. İmparatorluk o kadar genişlemiş ki Romalılar buna oikumene diyor. Bilinen dünya. Ama bu görkemli barış döneminin, Pax Romana'nın asıl mirasçısı henüz beşiğinde. Roma'nın Caelian tepesinde, mermer sütunlu bir villada soylu bir ailenin ilk çocuğu dünyaya geliyor. Adı Marcus Annius Verus. Babası senatonun en saygın üyelerinden. Annesi İspanya'nın en köklü ailelerinden birinin kızı. Kimse bilmiyor ama bu çocuk Roma tarihinin akışını değiştirecek. üç yaşına geldiğinde ilk trajedisini yaşıyor Marcus. Babasının ölümü. Büyük babası Marcus Annius Verus alıyor sorumluluğunu. Ama sıradan bir büyük baba torun ilişkisi değil bu. Büyük baba Verus, Roma'nın en nüfuzlu figürlerinden. Üç kez konsüllük yapmış. İmparatorun en yakın danışmanlarından. Küçük Marcus'un eğitimini bir imparator adayı gibi planlıyor. En iyi Yunanca hocaları, en ünlü retorik ustaları, en bilgili matematikçiler. Ama genç Marcus'un kalbi başka bir yerde atıyor. Her fırsatta felsefe kitaplarına dalıyor. Saatlerce düşünüyor, sorular soruyor. on iki yaşında kader karşısına Quintus Junius Rusticus'u çıkarıyor. Rusticus sıradan bir filozof değil. Stoacı ekolün yaşayan en büyük temsilcisi ve Marcus da farklı bir şey görüyor. Bu çocuk diyor büyük babaya, sadece düşünmüyor, yaşıyor felsefeyi. Rusticus Marcus'a Epiktetos'un el yazmalarını veriyor. Bak diyor, bu satırlarda bulacaksın aradığını ama okumak yetmez, her satırı yaşaman gerek. Marcus o gece sabaha kadar okuyor metinleri. Özellikle bir düşünce çarpıyor onu. Kontrol edemediğin şeylerden endişe etme. Sadece kendi eylemlerine odaklan. İşte tam bu dönemde İmparator Hadrian'ın dikkatini çekiyor Marcus. Hadrian'ın kendisi de bir entelektüel, şair, mimar, filozof. Ve gördüğü şey onu derinden etkiliyor. on yedi yaşında bir genç. Sarayın lüksü yerine stoacı sadeliği seçiyor. Milattan sonra yüz otuz sekiz. Hadrian ölüm döşeğinde son ve belki de en önemli kararını veriyor. Marcus imparatorluğun geleceği olacak. Ama doğrudan değil. Önce Antoninus Pius tahta çıkacak. Marcus da onun veliahtı olacak. Marcus haberi aldığında günlerce uyuyamıyor. Günlüğüne yazdıkları çarpıcı. Bugün kaderim değişti ama ben değişmeyeceğim. İmparator da olsam, dilenci de olsam görevim aynı. İyi bir insan olmak. Böylece uzun bir hazırlık dönemi başlıyor. Marcus, Antoninus Pius'un yanında çıraklık yapıyor. yirmi üç yıl boyunca İmparatorluğun her köşesini, her sorununu, her detayını öğreniyor. Ama asıl öğrendiği şey başka. Gücü erdemle birleştirmek. Milattan sonra yüz altmış birde kırk yaşında tahta çıktığında artık tam anlamıyla hazır. Ama karşısında sadece politik zorluklar yok. Asıl sınav gücün kendisiyle olacak.
Milattan sonra yüz altmış birde Roma İmparatorluğu tarihte eşi görülmemiş bir yapıydı. Güneşin battığı İngiltere'den doğduğu Fırat'a, donmuş Ren Nehri'nden kavurucu Afrika çöllerine uzanan bu dev organizma yirmi farklı dilde konuşan, yüzlerce tanrıya tapan, binlerce yıllık farklı gelenekleri olan halkları tek çatı altında tutuyordu. Yönetmesi imkansız gibi görünen bu yapıyı bir arada tutan şey sadece Roma lejyonlarının gücü değildi. Daha derin bir şey vardı. Romanitas. Romalı olma fikri. Yunan filozofu da, Mısırlı rahip de, Suriyeli tüccar da, İspanyol çiftçi de artık kendini Romalı hissediyordu. Marcus'un tahta çıkar çıkmaz aldığı ilk karar Roma tarihinde bir devrim niteliğindeydi. Kardeşi Lucius Verus'u ortak imparator ilan etti. Senato şaşkındı. Tek adamın mutlak hakimiyetine alışmış bir sistemde gücü paylaşmak mı? Bu görülmemiş bir şeydi. İki beyin bir beyinden iyidir diye yazmıştı günlüğüne. İki çift göz daha iyi görür. İmparatorluk tek kişinin omuzlarına yüklenemeyecek kadar ağır bir yüktür. Sarayda da benzeri görülmemiş değişiklikler yapıyordu. İmparatorluk sarayı geleneksel olarak lüksün ve şatafatın merkeziydi. Altın işlemeli duvarlar, fil dişi yataklar, mermer havuzlar. Ama Marcus'un çalışma odası Historia Augusta'nın deyimiyle bir filozofun hücresinden farksızdı. Başhekim Galen bir gün dayanamayıp sormuş. Efendim, neden kendinize bu kadar eziyet ediyorsunuz? Biraz konfor mu derken Marcus'un cevabı tüm yönetim felsefesini özetliyordu. Bir çoban sürüsünü yiyerek mi çoban olur Galen? Bir imparator da halkının sırtından lüks içinde yaşayarak imparator olmaz. Bu sadelik anlayışı devlet yönetimine de yansıdı. Roma hukukunda devrim niteliğinde değişiklikler yaptı. İlk kez köleler yasal statü kazandı. İnsan insandır diyordu Marcus. Özgür ya da köle olması bu gerçeği değiştirmez. Yetim çocuklar için okullar açtı. Eyaletlerdeki yolsuzluklara karşı sert önlemler aldı. En çarpıcısı adalet sistemini baştan aşağı yeniden düzenledi. Mahkemelerde saatlerce oturur, en küçük davayı bile dikkatle dinlerdi. Bir gün önemsiz gibi görünen bir mülkiyet davası tam on bir gün sürdü. Senatörler homurdanmaya başlamıştı. Bu kadar küçük bir dava için bu kadar zaman. Marcus'un cevabı bugün bile hukuk fakültelerinin duvarlarında asılı. Roma'nın en küçük vatandaşının davası bile en büyük savaş kadar önemlidir. Adalet aceleye gelmez. Hazineyi kullanış biçimi de devrim niteliğindeydi.
Önceki imparatorlar saray eğlenceleri için servet harcarken Marcus bu parayı bambaşka şekillerde değerlendirdi. Yoksul ailelerin çocukları için eğitim fonları kurdu. Veba salgınında zarar gören şehirlere yardım gönderdi. Kıtlık yaşayan bölgelere tahıl sevkiyatı yaptırdı. Özel hayatı da örnek gibiydi. Eşi Faustina ile olan evliliği Roma'nın dedikoducu toplumunda bile saygı uyandırıyordu. on üç çocukları oldu. Her akşam imparatorluk görevleri bittikten sonra çocuklarıyla vakit geçirirdi. Özellikle en küçük oğlu Commodus'a özel bir ilgi gösteriyordu. Belki de onda gördüğü bazı endişe verici işaretler yüzünden. Günlüğünde sık sık tekrarladığı bir düşünce vardı. İmparatorluk bir zevk değil, bir sorumluluk. Her akşam kendine sor. Bugün bu sorumluluğu ne kadar iyi yerine getirdin? Kaç kişinin hayatına dokundun? Dünyayı biraz daha iyi bir yer yapmak için ne yaptın? Bu yaklaşım işte Roma'yı derinden değiştiriyordu. İlk kez bir imparator gücü sadece güç için değil, iyilik için kullanıyordu. Ama Marcus'un karşısında sadece yönetim sorunları yoktu. Çok daha büyük sınavlar kapıdaydı. Milattan sonra yüz altmış beşin baharında doğudan gelen kervanlar Roma'ya sadece ipek ve baharat değil, görünmez bir düşman da getirdi. Öyle bir düşman ki ne kılıç kesiyordu ne de kalkan koruyordu. Antonin vebası imparatorluğun kalbine doğru sessizce ilerliyordu. Başhekim Galen'in kayıtları durumun vehametini gösteriyordu. Roma sokaklarında her gün yüzlerce ceset toplanıyordu. Zenginler villalarına kaçıyor. Tapınaklar kurban kesilen yerler olmaktan çıkıp birer morga dönüşüyordu. Şehrin nüfusunun üçte biri yok olmuştu. Saray protokolü netti. İmparator ve ailesi derhal şehri terk etmeliydi. Marcus'un danışmanları, hatta kardeşi Lucius Verus bile bunu öneriyordu. Ama Marcus belki de hayatının en önemli kararını verdi. Sadece Roma'da kalmakla yetinmedi. Sarayın kapılarını ardına kadar açtı. Hazineden muazzam bir bütçe ayırdı tedaviler için. Galen'in gözetiminde yeni hastaneler kuruldu. En çarpıcısı, vebadan ölenlerin cenaze masraflarını bile devlet üstlendi. Roma tarihinde ilk kez bir imparator halkının acısını bu kadar derinden paylaşıyordu. Ve sanki veba yetmezmiş gibi imparatorluğun her köşesinden kara haberler gelmeye başladı. Doğuda Part İmparatorluğu saldırıya geçmişti. Kuzeyden Germen kabileleri akın akın geliyordu. Marcus'un kardeşi ve ortak imparator Lucius Verus Doğu seferinde vebaya yenik düştü. Tüm bu kaos ortasında en acı darbe içeriden geldi. En güvendiği generallerinden Avidius Cassius Suriye'de kendini imparator ilan etti. Üstelik yalan bir haberle Marcus'un öldüğünü duyurmuştu. Roma tarihinde böyle durumların tek bir sonu vardır. Kanlı bir iç savaş. Ama Marcus yine şaşırttı herkesi. Ordusuyla doğuya doğru yöneldi ama savaşmak için değil.
Bir Roma generali dedi askerlerine, başka Romalıları öldürmek için değil, korumak için yemin eder. Cassius, Marcus daha yoldayken kendi askerleri tarafından öldürüldü. Şimdi herkes bekliyordu. Cassius'un ailesi ve destekçileri nasıl cezalandırılacaktı? Marcus tam tersini yaptı. Sadece affetmekle kalmadı. Cassius'un çocuklarına koruma sağladı. Bu dönemde kişisel hayatında çok büyük acılar yaşıyordu. Sevgili eşi Faustina'yı kaybetti. Çocuklarının çoğu küçük yaşta ölmüştü. Ve belki en acısı, hayatta kalan oğlu Commodus'ta gördüğü değişimdi. Genç prens babasının tüm değerlerinin aksine vahşi oyunlara ve şiddete meraklı bir genç olarak yetişiyordu. Günlüğünde bu zorlu dönemi nasıl atlattığının ipuçları var. Her zorluk bir fırsattır yazıyordu. Veba merhameti öğretir. Savaş barışın değerini, ihanet affetmeyi. Part tehdidini diplomasiyle çözdü. Germen kabileleriyle savaşmak zorunda kaldığında bile zaferden sonra onlara toprak verdi. Roma vatandaşlığı tanıdı. Düşmanı yenmek kolay diyordu generallere. Zor olan onları dost yapmak. Milattan sonra yüz yetmiş sekizde altmış yaşına yaklaşmasına rağmen son büyük seferine çıktı. Germanya'nın dondurucu soğuğunda ordusunun başında ilerliyordu. Geceleri çadırında titrek bir mum ışığında günlüğüne notlar düşüyordu. Vücudum yorgun ama ruhum güçlü. Görev çağırıyorsa yaş sadece bir sayıdır. Bu sefer sırasında ordugahta ilginç bir rutini vardı. Her sabah şafakla kalkar, güneşin doğuşunu izlerdi. Bir subay sormuş. Neden her sabah güneşi izliyorsunuz efendim? Marcus'un cevabı tüm yaşam felsefesini özetler gibiydi. Güneş görevini nasıl aksatmadan yapıyorsa ben de öyle yapmalıyım. Son nefesime kadar. Ve işte o son sınav yaklaşıyordu. Milattan sonra yüz seksen kışı. Her zamankinden daha sert vuracaktı Vindobona'ya. Marcus'un son ve belki de en zor sınavı başlamak üzereydi. Milattan sonra yüz seksen yılının o amansız kışında Vindobona'daki askeri karargah tarihinin en zorlu günlerini yaşıyordu. Dışarıda Germen kabilelerinin tehdidi, içeride ise daha büyük bir endişe. Marcus Aurelius ateşler içinde yatıyordu. Odada sadece en yakınları vardı. Commodus, İmparatorluk Konseyi, birkaç sadık muhafız. Historia Augusta'nın kaydettiğine göre Marcus son dersini vermek için hazırlanıyordu. Ama bu sıradan bir veda değildi. Bir imparatorun değil, bir babanın, bir filozofun son öğütleriydi. Bak oğlum dedi Marcus, titrek ama kararlı bir sesle. Sana sadece bir taht değil, bir sorumluluk bırakıyorum. Yastığının altından çıkardığı yıpranmış papirüs tomarlarını, o meşhur günlüğünü oğluna uzattı. Asıl mirasım burada yazılı.
Güç seni değil, sen gücü kontrol etmelisin. Commodus'un yüzünde en ufak bir değişim bile yoktu. Babasının gözlerindeki endişeyi görmezden geldi. Marcus biliyordu. Son yıllarda oğlunun gladyatör dövüşlerine olan tutkusunu, şiddete meyilli karakterini, lükse düşkünlüğünü görmüştü. Hastalığı ilerledikçe bile devlet işlerini bırakmadı. Germanya sınırından gelen raporları dinliyor, talimatlar veriyor, son düzenlemeleri yapıyordu. Bir yandan da günlüğüne son notlarını düşüyordu. Bir baba olarak başarısız oldum belki ama bir insan olarak elimden geleni yaptım. Ölümünden önceki son günlerde yanındakilere sürekli aynı dersi veriyordu. Doğa yasasından, dönüşümden, değişimin kaçınılmazlığından bahsediyordu. Generallerden biri gözyaşlarını tutamadığında Marcus son kez doğruldu. Pencereden dışarı doğan güneşe baktı. "Neden ağlıyorsunuz?" dedi. Sesi artık çok hafifti ama kelimeleri keskindi. "Yukarı bakın. Doğanın yasasını görmüyor musunuz? Her şey dönüşür. Roma'da dönüşecek. Önemli olan özünü koruyabilmek." Son sözleri muhafız komutanına günün parolasını verirken geldi. Aequanimitas, yani sükunet. Tarihçi Cassius Dio'ya göre bu kelime Marcus'un tüm yaşam felsefesinin özetiydi. Sükunet. Marcus'un öngördüğü gibi Roma gerçekten de dönüştü. Commodus babasının tam tersi bir hükümdar oldu. Kendini Roma'nın Herkülü ilan etti. Gladyatör dövüşlerine çıktı. Senatörleri katletti. Tarihçiler bu dönemi Altın Çağ'ın sonu olarak adlandırır. Ama Marcus'un gerçek mirası tahtında değil düşüncelerindeydi. Günlüğü yüzyıllar boyunca insanlığa rehberlik etti. Hapishane hücresinde Nelson Mandela bu satırlardan güç aldı. Büyük Frederick savaş meydanında bu metinleri okudu. Modern çağda Bill Clinton'dan James Mattis'e kadar pek çok lider bu felsefeye başvurdu. Marcus bize çok temel bir gerçeği gösterdi. Güç sizi değiştirmek zorunda değil. Her koşulda, her durumda iyi bir insan olabilirsiniz. Roma tarihçisi Edward Gibbon'ın da söylediği gibi Marcus'tan sonra tarih bir daha asla güç ve erdemin bu kadar mükemmel bir birleşimine tanık olmadı. Mezar taşı bugün kayıp ama belki de mezar taşına yazılabilecek en güzel sözlerden birisi kendi yazdığı şu sözler olurdu. Yaşadığın her an bir seçim yap. İyi olmak için. Bu senin doğanda var. Ve doğana karşı gelmek insanlığa karşı gelmektir.
Havakent sundu.